Sinemde ger müessir bir dudu ah olaydı, ruhsarını yakardım, ger gökte mah olaydı. Evvel senin elinden şekvaya ben giderdim. Alemde aşıkana bir dadı hah olaydı. Zülfün görenlerin hep bahtı siyah olurmuş. Tek zülfünü göreydim, bahtım siyah olaydı. Olmazdı kalbi mahzun, ta böyle zar-ı mecnun. Çeşmin kılaydı efsun, zülfün penah olaydı. El çektim ey vefasız vaslın temettuundan. Ruyuna bari bende tabi nigah olaydı. Kast eylemek rakibe kuyunda pek günahmış. Ben hasmımı öldüreydim, koy bir günah olaydı. Hattın Habeş kuluyla alaydı Fas diyarın. Zülfün sevad-ı Çin'e tek padişah olaydı. Ömrüm içinde senden ger bir vefa göreydim. Razıydım gamınla ömrüm tebah olaydı. Güçmüş murada ermek Nevrez vefa yolunda. Ey kaş kuyu yare bir başka rah olaydı.